Kuba Newton arkadaşlar. Kuba Newton. İlk gelen skuterlardan diyebiliriz. İlk bu piyasaya giren skuterlardan bile diyebiliriz. Newton olarak. Müşterimizin şikayeti lambanın yanmıyor olması. Ön far yanmıyor, gece gidemiyorum. Bir yeri görmüyor. Göstermiyor falan filan. Gördüğünüz gibi. Ön far yanmıyor. Konjektör hatası. Konjektörden yanmalı arkadaşlar bunlar. Konjektörden beslemeli. Gaz verdiğiniz zaman biraz parlar. Konjektörden beslemeli. Evet, yeni konjektörümüzü taktık. Bakın nasıl yanıyor. Konjektör arızası dediğimiz tam da bu işte. Konjektör arızası. Part 2 olarak da atacağım arkadaşlar bunu. Bunların kronik problemleri var. Lamba yanırken bunlar sürekli yanıyor. Herhangi bir far açma düğmesi yok. Kronik problemleri var. Far yanarken az şarj ediyor. Aküyü az dolduruyor. İkinci part videomuzda onu nasıl yaptığımı anlatacağım. Bakın, eski konjektörü hatalı.